Bir pazartesiyi böyle açtığıma inanamıyorum. Size geçen videolarda üzerinde çalıştığımı söylediğim fantastik soslu korku romanı buydu. Hatta otantisitesi yüksek demiştim bu metin için. Artık satış sitelerinde ve raflarda yerini aldı. Bugün günlerden çarşamba, ayın yirmi dokuzu. Evdeyim. Saat şu anda sekiz buçuğa geliyor. Masa başındayım. Ee, bir yazı hazırlamam gerekiyor. Ocak kitabımızla alakalı bir tanıtım yazısı. Ee, onunla ilgili böyle ufak tefek taslak notlar çıkaracağım şimdi kendime. Uzun bir sürenin ardından yeniden yazacağım. Umarım romanın bana hissettirdiklerini şeffaf bir şekilde aktarabilirim, yazıya dökebilirim, kendimi ifade edebilirim. Ee, çünkü gerçekten çok çok güzel bir kitaptı. Roman yayınlanınca burada gösteririm. Bir kitap videosunda da e, daha da detaylı olarak fikirlerime, ne hissettiğime, e, beni nerelere götürdüğüne yer veririm. Böyle bu yazıyı hazırlayacağım bu akşam. Yani notlarını çıkaracağım. Bir taslak oluşturacağım. <coughs> Hastalığım geçti ama öksürüğüm geçmedi gördüğünüz gibi. Birkaç videodur hastayım. Sonunda bir ajanda siparişi verdim. E, Matt Notebook'tan aldım. Yorumlarda e, çok fazla bu markadan öneri gelmişti. Bir de yine yorumlarda biri beni kendi kanalında çektiği bir videoya yönlendirmişti ajandalarla alakalı. Hatta ismini de söyleyeceğim. Tamamen yorumları baz alarak bir alışveriş yaptım. İlk defa sanırım onların defterlerinden kullanacağım. Büşra Atıcı. Evet, onun videosunu izledim. O böyle bayağı detaylı olarak defterin iç sayfasını vesaire gösteriyordu. Gayet temiz, içinde süsü püsü olmayan, rahat kullanışlı bir iç tasarıma sahip bir ajandaydı. Zaten sitelerinde inceledim. Bayağı orada detaylı görselleri ve her çeşit kullanıcıya yönelik farklı farklı tasarımları da mevcut. Ben iki tane aldım. Zaten gelince de anlatırım neyin için kullanacağımı. Ee, Matt Notebook'tan alışveriş yaptım. Sizin yorumlarınız doğrultusunda. Umarım kullanışlı olur. Ki öyle olacağına inanıyorum. Şu anda bu mesajı sizle paylaşmak istiyorum. Ee, bu öğlen sularında Matt Notebook'un kendi sitesinden e, siparişimi oluşturdum ve kargoya vermişler. Kargoya verildi mesajı geldi. Tam şu anda. İnanılmaz hızlı.
Maybe I should hold on just a moment and be sure it's not for vanity.
Ofisten yeni geldim. Akşam e, toplantım olacak dokuzda. Şu an saat yedi buçuk. Biraz böyle toparlanmak için, e, toplantıya da enerjik girmek için kendime kahve yapıyorum. Hatta yaptım. Dün sipariş ettiğim ajanda kargo bugün geldi. Burada. İnanamıyorum hızlarına. Gerçekten inanamıyorum. Yılbaşı diye mi bu kadar hızlı çalışıyorlar? Aklım almadı gerçekten. Tekrar önerileriniz için çok teşekkür ederim. Şöyle hızlıca ne aldığımı, hangi ajandaları aldım göstereyim size. Ama ben bu kadar şey almamıştım ki. Hediye göndermişler. Ne kadar tatlılar. Sanırım bunu herkese yapıyorlar. Çok tatlı defterler göndermişler. Bu ajandam. Bir tane de ofise aldım. Orada tutacağım günlük versiyonu. Şöyle tatlış bir tarçın rengi. Renk konusunda bayağı gittim geldim. İçini zaten biliyorsunuzdur ama yine de göstereyim. Böyle haftalık bir planlayıcı bu. En çok kullandığım yer bu aylık görünüm kısmı. Excel tablosu gibi olan. Boş, düz, sade bir haftalık planlayıcı. Bunun günlük versiyonunu aldım. Şöyle bildiğimiz çizgili günlük planlayıcı. Yine burada da böyle aylık görünümü var. Bir tane de tamamen şımarıklıktan, tamamen rengini beğendiğim için yine şöyle bir defter aldım. Aşırı güzel değil mi rengi? Keşke ajandadan da bu renk yapsalardı, böyle noktalı içi. Böyle bu sene de bir ajanda krizi son buldu. Sayenizde yeni bir marka keşfetmiş oldum. Umarım güzel günlerde hepimiz ajandalarımızı kullanır ve doldururuz.
It's over. Come on.
Yeah? Yeah. Sorry.
iki bin yirmi ikinin ilk günü Succession izleyerek geçirdim. İkinci günü de öyle geçirmeyi planlıyorum. Burada da editçi Gizmo on bire video yetiştirmeye çalışıyor pazar günü. Umarım keyifli izlediğiniz bir video olmuştur ve umarım çok güzel bir yılbaşı geçirmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.